Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir O S M Futbol Menajer videosu ile karşınızdayız. Bugün Başakşehir kariyerimizde Ziraat Türkiye Kupası çeyrek final Beşiktaş maçı oynayacağız. Haydi maça geçelim arkadaşlar. Oynayalım maçı. İnşallah üç puan hedefimiz zaten. üç puan almak istiyoruz artık. Yani şuradan Beşiktaş maçından da bir gidelim ve alalım. Zaten üç puan çok aldık. Ne diyorum ben arkadaş? Ligde zaten lideriz. Evet. Üzgünler de beklenen heyecanla Beşiktaş katılıyorum. Çok çekişmeli olacağını söylüyorlar. Biz Başakşehir'iz çocuğum. Visca. Oğuzhan Özyakup haydi. Oo Başakşehir. Haydi Başakşehir. Uysal topu şutu yapıştırdı. Kalede Mert Günok tecrübemiz var. otuz bir yaşında işte bu. Gol olmadı. Necip Uysal vurmuş. Evet. Haydi Başakşehir çeyrek final maçını kazanıp yarı finale çıkmak istiyoruz. Ligde de çok iyi ilerliyoruz. Yeni transferlerimiz de olacak bu arada Başakşehir kadromuza. Fred, Frikik, Gnabry topun başında. Gnabry varsa o kesin goldür. Haydi Gnabry gol olur. Ya gol olmadı ya. Gnabry direkten döndü. Bunu görmekten nefret ediyorum. Teles şimdi bunu gelecek. Ya Teles ya niye sürekli sarı kart diyorsun anlamıyorum ki. O kadar da agresif oynamıyoruz. Haydi. Haydi hayır ya. Hayır gol olmadı arkadaşlar. Atal kaçan fırsat. Ne diyelim ki? Vay sakala insakala. E. Haydi bir gol mü? Gol mü ve gol. Gol Mirancuk attı golünü bir sıfır. Çok güzel oldu arkadaşlar. İnanılmaz güzel oldu. Haydi. İkinci yarıya. Evet. Visca kaçan fırsat. Minik kaçan fırsat. Ghezzal. Hasan topu çok güzel vuruyor. Hayır. Berabere bitemez bu maç. Yani yenilemeyiz. Hayır. İşte bu gol yok. Çok güzel. Ghezzal kaçan fırsat kurtardı. Harika. Müthiş doğru oynadı. Gnabry ile gole doğru gidiyorlar. Haydi Gnabry'sin sen. Ligde on altı golü on yedi. on yedinci gol Gnabry. Aslında ligde on altı golü vardı. Ziraat'ta kaç gol var? Toplam herhalde on yedi gol buldu ya. Bayağı da asisti var arkadaşlar Gnabry'nin. Çok verimli bir oyuncu. Yapıştırdı şutu iki sıfır oldu. üç geliyor mu? üç gelir mi? üç gelmedi ya. üç gelmedi ama olsun. Visca yine kaçan fırsat için bunun geleceğini belliydi. Saatçiye gelmiş. Saatçi bende. Başka bir şey Ghezzal. Uzaklarda bir şut. Uzaklardan bir şuta gol olmadı ya. Hiç boşuna ve gol olmadı. Belliydi zaten gol olmayacağı. Evet arkadaşlar.
Haydi geliyor. Haydi. Haydi. Hayır. Hayır olmadı. Bahçesi Joseph ise sağda tekrar giriyor. Mehmet Ghezzal. Gnabry kullanmak için doğru adamı kaleye vuracak. Haydi. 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 Haydi üç sıfır. Gnabry iki gol birden yine. Hat-trick gelir mi Gnabry'den? Stop penaltı, Gnabry sorumluluk alıyor ve penaltı noktasını topu dikiyor. Penaltı geliyor. Penaltı o goldür. Penaltı dört. Gnabry dört sıfır. Penaltıdan yine Gnabry. Milik çok uzaklaştı, bir şansını deniyor Milik. Ha, bizim yeni aldığımız bir forvet kötü. Kötü yani. Minik kaleyi çok dışarı harika kurtardı ve doksan bir ile son düdük arkadaşlar, dört sıfır kazanıyoruz. Gnabry kadroya liderlik yapacak bir oyuncu değil bence ya, kaptanlığı kaldırmak. Nasıl kaptanlığı kaldırmaz? Bu oyunda akıl sır ermiyor. Gnabry müthiş goller atıyor. Golcü bu, golcü golcü. Beşiktaş'a dört tane attık. Ve üç puan ve Beşiktaş'a yani yeni maçı maçı kazanmak için çok fazla bir engelimiz kalmadı. Yine kazanacağımıza da eminim zaten. Kasımpaşa ile maçımızda inanılmaz bir kadrosu var Kasımpaşa'nın. Ama zaten bizim için bir sıkıntı olmayacak. Çok fazla berabere kalmış takım. altmış dokuz puan toplayacağız kazanırsak. Arkadaşlar bu arada maalesef Liverpool kariyerimden bunu bir video yayınlayacağım. Oradan öğrenirsiniz zaten. Canım ne kadar sıkıldım. Onu göreceksiniz oradan zaten. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İki günde videolar yayında. Biz de her gün video atmaya devam edeceğim. iki üç gün biraz hastaydım. O yüzden video atamadım ama gelmeye devam edecek videolarımız. Sakın videosuz videosuz bırakmayacağım sizi. Görüşürüz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.